Annem sadece kendi kafasındakileri söylemiş. Barış lütfen bir şey yapma, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam canım. Anladım. Ee, Cemre bir saniye bekler misin? Ben seninle başka bir şey konuşacağım. Cemre... Ben ya bunu nasıl söylenir <laughs> bilmiyorum ama uzun uzun düşündüm. Ee, sana haksızlık ettiğimi fark ettim. Eğer Kuzey'i gerçekten seviyorsan...
Barış lütfen.
Bir saniye beni dinler misin? Beni dinle. Eğer gerçekten onu istiyorsan... Seni şu andan itibaren azat ediyorum seni. Serbestsin Cemre. Eğer gerçekten istiyorsan hemen boşanabiliriz.
Barış.
Sana bir şans veriyorum Cemre. Eğer gerçekten Kuzey'i seviyorsan ben aranızda olmak istemiyorum. Kuzey'e git. Sevdiğin oysa ona git. İnfaz et beni. Ben buna engel olmayacağım.
Ben bir yere gitmiyorum. Konuştuk ya seninle uzun uzun, anlaştık ya. Ben seni sevmeyi çok istediğimi söyledim ya. Hani bana zaman verecektin, şimdi niye böyle yapıyorsun?
Hmm, düşündükçe şüpheye düşüyorum çünkü. Emin olamıyorum sözlerinden.
Bir daha seni utandıracak bir şey yapmayacağım. Bana güven. Lütfen beni bırakma.
Sana güveniyorum aşkım. Ee, şimdi, şimdi çok önemli bir toplantım var. O yüzden kapatmam lazım. Akşam baş başa uzun uzun konuşur, bir daha açılmamak üzere kapatırız bu konuyu, olur mu?
Tamam.
Ben onu hiçbir zaman tehdit etmedim. Aklını kullanmasını öğütledim sadece.
Seninle olursa kaybedeceklerini, benimle olursa kazanacaklarını anlattım. O da düşündü, taşındı ve bir tercih yaptı. Sakin, rahat, risksiz, suçlulardan uzak, sabıkadan uzak. Zengin bir hayatı seçti. Güney gibi. Gücü seçti.
Sizin gücünüzün ta içine s**eyim lan ben.
Kuzey. Kuzey bekle. Kuzey.
Burada yaşlı bir adam yaşıyormuş galiba. Bir yıl daha yaşlanmış bir adam.
Vay be.
İyi ki doğdun genç.
<laughs> Genç.
Hı.
Eyvallah. Biz... Gelsen içeri. Otursana.
Tamam.
Bir şey içer misin?
Hı, yok yok. Teşekkürler.
Ee, nereden hatırladın?
Doğum günün İstanbul'a döndüğüm gündür. Hatırlamadın mı? Tabip sen elleme benim yaramı gecesi. Tabii o geceki duygusallığın Cemre yüzünden olduğunu bilmiyordum.
Yok öyle bir şey ya.
Neyse. Bu gece sana sürpriz bir doğum günü hazırlamaya karar verdik. Sonra...
Sakın ha.
Sonra dedim ki Kuzey belki sürprizden hoşlanmaz.
Yok gerçekten istemem öyle bir şey.
Ama hep birlikte bir yemeğe gideriz diye düşündüm. Sen, Şeref komiser falan arkadaşın, Demet. Ne dersin? Sami amcayı falan da çağırırız ha?
Ya bak gerçekten bu ince davranışından dolayı, düşüncenden dolayı sana çok teşekkür ederim. Ama benim için doğum günü doğum günü yok bundan sonra. Yani Ali Kay- kaybettikten sonra bir, bir hava şeyde değilim yani. Öyle bir havam yok.
Anladım.
Ama sağ ol yine düşünmüşsünüz.
Zaten Demet'in organizasyonuydu. Şimdi arar söylerim ben. İptal eder.
Vallahi çok makbule geçer ya.
Bu ne şıklık, nereye?
Sen de tam üstüne geldin. İşe gidiyorum.
İşe mi başladın?
Hı? İlk günüm olacak inşallah bugün.
Ne işi? Hayırlı olsun.
Vallahi Zeynep, bakalım be. Bakalım yani bir işin ucundan tut- tutacağız.
Yeter artık. Bıktım saygısızlığınızdan. Herkes anlasın benim kim olduğumu. Ben Güney Tekinoğlu'nun annesiyim. Ben de en az Ebru Hanım kadar, Banu kadar bu evin hanımıyım. Duydunuz mu beni?
Özür dileriz efendim.
Bir daha olmasın yoksa kovdururum seni. Yıkıl şimdi karşımdan. Sen de yeter artık mıy mıy mıy. Sabahtan beri. Bitir artık şu işi. Öğlen oldu, insan içine çıkacak halde değil. Saçım yapılacak. Herkes haddini bilecek bu evde. Kurula şu ayaklarımı çabuk çabuk çabuk. Gidiyor musunuz? Ben de evin hazırlıkları için uğraşıyordum.
Aman çok yormayın kendinizi.
Vallahi herkes üzerine düşeni yapsa bir yorgunluk olmaz ama işte. Ya yıllarca bu evi nasıl idare ettiniz bilmiyorum. Yani Ebru Hanımcığım Allah'tan başlarındayım da hiç kimse kaytaramıyor.
Hadi hoşça kalın Handan Hanım.
Akşam için hiç merak etmeyin. Her şey istediğiniz gibi olacak.
Hiç kuşkumuz yok.
Güle güle, Allah hayırlı toplantılar versin inşallah.
Ne olduysa senin bebek haberini aldıktan sonra oldu buna. Kendine güven geldi.
Boş ver. Tadını çıkarsın, yazık.
Tat kaçmasın da.
Devam et şuna.
Barış da bugün toplantıdan sonra Katar'a gidecek.
Aa, bugün müydü o?
Hı. Cemre, Allah kavuştursun.
Teşekkür ederim.
Akşamki davette Barış'ı sen temsil edeceksin o zaman.
Belki de Barış yokken annene gitmek istersin. Yani Barış yokken yabancılık çekmemek için.
Annem buraya gelecek zaten benim yanıma.
Ha. E o da iyi fikir.
Gündüzleri zaten çoğunlukla şirkette olacağım Barış'la Can'ın yerine.
Yerine. Çok iddialısın bakıyorum. Ne özgüven ya. Aferin.
Of. Hadi Banu, hadi canım git de sen bebeğini başka bir yerde gezdir. İzin ver de karımla baş başa vedalaşayım.
Allah mutlu etsin hep sizi inşallah.
Amin. Ben burada yokken bir aptallık yapmayacağını ümit ediyorum.
Bunları konuştuk, lütfen bir daha sorma. İyi yolculuklar.
Sen asıl bana şans dile toplantı için.